By Graveladam kanalından herkese merhaba. Ben Adem Ali. Bugün Adıyaman il merkezinden yola çıktık ve Kahta ilçesi istikametine doğru sürüyoruz. Bugünkü rotamız Kahta, Cendere, Eski Kahta Kalesi ve Adıyaman olacaktır. İyi izlemeler. Evet Münir, bisiklete yeni başladın. Duyguların nedir?
Seviyorum bisikleti.
Evet.
Yani
Nasıl başladın?
nasıl başladım? Şirkete sayesinde başladım. Küçük turlarla, Çambayat gibi kısa turlarla. Sonrasında işte seninle tanıştım. O şekilde artık uzun turlar yavaş yavaş artık bize kısa turlar gibi gelmeye başladı.
Daha da ileri gideceğiz inşallah.
Yavaş yavaş, aynen yavaş yavaş güçleniyoruz.
İller arası gideceğiz. Cendere'ye.
Cendere. Oradan da Nemrut'e.
Aynen. Yani Nemrut bugün olmaz.
Niye? Soğuk. <laughs>
Yok, soğukluğundan değil, zaman yok. Oraya çıkacaksan ekipmanlı çıkacaksın, çadırla çıkacaksın.
Yani.
Sana büyük
Yazacak mı abi bana da? <laughs>
ben normal.
Bana haksızlık yapıyor.
Aynen. Senin bacak da kalınlaşmıyor.
e, ne eksiğimiz var?
Hadi devam edin.
Hadi görüşürüz.
Devam edin araba.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Şu an Adıyaman'ın Kahta ilçesi girişindeyiz. Önümüzde büyük Türk bayrağı var. Şanlı Türk bayrağımız. Şu an yolculuğumuz Adı Adıyaman'la Kahta arası yaklaşık kırk üç kilometre. bir saat otuz dakikada Adıyaman'dan Kahta'ya gel geldik. Ve şanlı Türk bayrağımız.
Dalgalan sen de şalaklar gibi ey şanlı hilal. Adıyaman Kahta Gençlik Merkezi'ndeyiz.
Genç sayılmayız ama idare et yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsuna geldik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Adem.
Merhaba hocam, hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Adem'sin.
Y- y- şey, yarınki bisiklet yarışında da bir parmağınız var mı?
Merhaba hocam.
Hangi yarış?
Bu ilçe Milli Eğitim yüzüncü.
Merhaba hocam.
Buranın mı?
Evet.
Burayla
Evet. altmış dört kilometrelik sürüş sonunda tarihi Cendere Köprüsü'ndeyiz. Hocam hızlı gelmişim.
Taştan uçarak geldim.
İnim geliyorum. Köprünün Sinç tarafındaki girişinden geldim. Şimdi Kahta tarafındaki giriş. Bu şekilde.
Cendere Köprüsü Kahta Çayı üzerinde kurulu olup şu an göstereceğim yer Kahta Çayı'nın en güzel yeri, kanyon denebilecek nitelikte.
Memleket oldu her taraf. Sorun yok.